İsterseniz gelin bir Orta Doğu'daki son gelişmelere bakalım. Hizbullah geçen ay suikaste uğrayan komutanı için İsrail'e intikam saldırısı başlattı. Gece saatlerinde Tel Aviv yakınlarına yine bir füze düştüğüne dair bilgi de elimize ulaştı. Hizbullah lideri Nasrallah İsrail'e yönelik saldırıların devam edeceğini açıklıyor.
İsrail, Lübnan'ın güneyine saldırı başlattı. 100 savaş uçağıyla Hizbullah hedeflerini vurdu. Hizbullah, komutanlarına düzenlenen suikaste misilleme yaptı. İsrail'e 320 Katyusha füzesi fırlattı. Orta Doğu, bölgede yaşanabilecek yeni bir savaş endişesiyle diken üzerinde. İsrail ile Hizbullah arasındaki gerilim karşılıklı saldırılarla bir kez daha tırmandı. İsrail ordusu Hizbullah'ın kendilerine geniş çaplı bombardımana hazırlandığını öne sürdü. Sabaha karşı Lübnan'a önleyici saldırı başlattığını duyurdu. Yaklaşık 100 savaş uçağı 40'tan fazla noktada Hizbullah'ın füze rampalarını vurdu. İsrail'in hava saldırısında 3 kişi hayatını kaybetti, 2 kişi de yaralandı. Aynı saatlerde Hizbullah, örgütün üst düzey komutanı Fuat Şükür'e düzenlenen suikaste karşılık misilleme yaptı. İsrail'e 320 Katyusha füzesi ve insansız hava araçları gönderdi. 11 askeri tesisi vurdu. Örgüt başlattığı saldırıların ilk aşamasının tamamlandığını açıkladı. İsrail, Hizbullah'a yönelik saldırılar öncesi ülkede 48 saatliğine olağanüstü hal ilan etti. Tel Aviv'deki Ben Gurion Havalimanı'nda uçuşları durdurdu. İsrail Başbakanı Netanyahu Ulusal Güvenlik Kabinesini topladı. Bize kim zarar verirse biz de ona zarar veririz diye konuştu.